Yayın yapacaktık ama ünlü bir tarihçimizle yapacaktık, Erol Çalı hocamızla. Programda değişiklik oldu. Nasipse yarına kaldı. Çünkü benim böyle acil bir işim çıktı. Ee, böyle kısa yapmak istemiyoruz. Hani şöyle ne dedik geçmişte bir cahiliye dönemini iz-, e, dinlemek istiyorum ben sevgili Erol Hoca'dan. Çünkü böyle yaşadığımız yozlaşma, büyük çöküş yıllarına gidişte hep aklıma Bizans İmparatoru gelirdi kendisinden dinlediğimde. Çok etkilenmiştim. E üstüne bir sormak istiyorum bakalım ya bu kadar çürüdük, bu kadar yozlaştık. İşte yıllardır ben astrolog olarak gökyüzünü takip eden biri olarak hocam kavimler göçü geliyor. Tarihte neler vardı daha detaylı anlat demiştim. Çok güzel anlatmıştı. Bu bilgileri sizlerle de paylaşmak istiyordum. Bugün de program. İlk öncelikle özür diliyorum sevgili arkadaşlar. Yarına kaldı programımız. Detaylı kay-, çayları, kahveleri alın, kahveyi alın, uykuları kaçıracak çünkü o günü alacağız, bugünü oturtacağız. Vay be diyeceğiz, nasıl unutmuşuz tarihin tekerrürden ibaret olduğunu. Uzun bir yayın olacak. Bu, bugün yapsaydık şöyle en az bir saate sığacaktı ama nasipse yarın yapacağız ki bir saati geçsin. Siz de soruları yorumlara yazın sevgili arkadaşlar. Evet, İlk ifşalar iktidar partisinden mi geliyor başlığıyla giriş yaptım. Sos, e, hani sosyal medyayı takip ediyorum. Fotoğraflara bakıyorum. E, Ahmet Davutoğlu'nu görüyorum. Sayın Başbakanımızın yanında. Kabileyi karşısına toplamış değil mi? Meşrutiyet de aldı zaten Amerika'dan sonra. Oradaki o masadaki liderin kim olduğunu görüyorum iyice. Bütün e, herkesin karşısında toplanmasıyla. Çok önceden yaptığım yorumlar vardı sevgili arkadaşlar. Ta iki bin yirmi dört Ağustos ayında, iki bin yirmi dört on Mayıs'ta demişim ki gök kubbeye bakarak Satürn Neptün kırını olacak. İlk ifşalar kendi içlerinden başlayacak. İktidar Partisi'nin içinde de orada yorumumu yapmışım. Şimdi yine tekrar hatırlatayım. E, tutuklamalar olacak diyor gök kubbe. Ne zaman? Evet, bu Koç dolunayıyla alacağız sevgili arkadaşlar. Bu sıradan bir dolunay değildir. Ta iki bin yirmi beş girişiyle anlattığımı tekrar anlatayım. Öyle bir yedi Ekim iki bin yirmi beşte Koç dolunayı geliyor ki dünyada hüküm süren birçok iktidarı, tek adam rejimlerini, artı üzerine saray ve eşrafı, hatırlayın değil mi? Böyle yayınlar yaptık çünkü saray ve eşrafını ilgilendiren yeni ayla girmiştik sevgili arkadaşlar iki bin yirmi beş yılına. Ee, şimdi saray ve eşrafından ifşaları, dünya genelini de lütfen takip edin. Evet sevgili Kartal, değil mi? Ateş çemberi. Ateş çemberi hem dünya genelinde, Pasifik Okyanusu'nda hem Japonya için dedik hatırlayın. Artı önümüzdeki yedi yıl eh bizde de bir ateş çemberi uyandı. Dünya genelinde uyandı sevgili arkadaşlar. Bu dolunay, tekrar hatırlatayım, sıradan bir dolunay değildir. Ve bu ay bir de Terazi burcunda hmm, hem de böyle analitik derecelerde bir yeni ay e, sığdıracağız.
Terazi yeni ayı toplumsal konularla gelecek sevgili arkadaşlar ve bu üçüncü dekan bize direkt, hani sizin astroloğunuz size diyor ya gökyüzüne realist bakan, pembe gözlükleri olmayan, zengin de fakirin halinden anlayacak. E bir durun dedik. Daha böyle girdik hatırlarsanız iki bin yirmi dört kapanışı iki bin yirmi beş. Çünkü benim dediğim mal varlıkları elinden alınacaklar için tuşa da bastığını çok büyük hazırlık var. Bakın bugün NASA e, açıklama yapmıyor. Sus pus sevgili arkadaşlar. Gökyüzünde de Mars'ta da bir şeyler oluyor. Altı alemde de her ülke iktidarının içinde de telaşlar var. Çünkü tek adam rejimleri yıkılıyor. Suça bulaşanlar kendilerinden sonra ailelerine, e, arkalarından, hani böyle baba gider, kimi insan çok üzülür, babası gider, hay bizi ne suça bulaştırdı, o şöyleydi böyleydi dedirtmemek için ailelerine, kendilerini iyi e, ge- geleceğe, torunlarına iyi izler bırakmak için ama kendi istikballeri için ben bunu yazdım sevgili arkadaşlarım. iki bin yirmi beşe girer girmez yazdım. O yüzden çok hızlı her ülkenin iktidarı var. E bakın sadece bizde değil. Sayın Donald Trump da ülkesinde hayli sert yaptırımları beraberinde getirdi. Size söyledim, iki tane şovmen işten çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Evet, krallar. Krallar sevgili arkadaşlar çok büyük ifşalar dönemidir. İlk ifşalar kendi içlerinden başlayacak. O köprüyü sen yap dedin bana, sen sat dedin. Bu havalimanı, bu köprü. Halka küfür edenler. Mesela sıra buraya da geliyor. Şimdi içine girdiğimiz dönemde ülkenin Satürn'ü de ilerletilmiş Satürn'ü iki derece Akrep burcundadır. Ülkemizin güneş derecesi beş derece e, Kambali'dedir sabit, e, sabit yıldızda sevgili arkadaşlar. Şu anda Merkür Plüto. E o zaman izleyelim bu hafta genelindeki terazi e, yeni ayı acayip yüz ellilik dediğimiz açılarla geliyor. Evet, ortalık karışacak. Herkes mısırlarını, çaylarını, kahvelerini hazırlasın. Ayakları uzatacağız. Yıllarca ben izlemedim Survivor'ları. Şimdi izleyeceğim birbirini kurtarmaya çalışanları ya da oltaya e, kovay olarak atılıp toplananları sevgili arkadaşlar. Zaman böyle bir zaman diyor bize. Artık start verilmiştir. Gök kubbede de ilahi görmediğimiz, unuttuğumuz ilahi dokunuşlar zamanıdır. İbretlik sahnelere hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi beş girişiyle söyledik değil mi? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi uzunca yıllara yayılacak sevgili arkadaşlar. Parmak sallayan devrik liderler tutulması. Böyle başlık girdik, içinizden biriniz bana yazdırdı. Aa dedim çok güzel böyle bir başlık olur diye o başlığı aldık her akşam yaptığımız canlı yayınlarda.
İbretlik sahneler sevgili arkadaşlar. Her filmin bir sonu vardır. Değil mi? Bir ders anlatır bize. Ha deriz, görüyor musun? Bak hep iyilik kazanır filan. Hmm, ne hikayeler çıkaracağız. Tekrar söylüyorum. Biz bundan ne öğreneceğiz acaba? Evet sevgili Aynur Hanım, aslında anlayana e, çok güzel sahneler e, veriyorum ben. Farkındaysan. Aslında güzel haberler de veriyorum. Bak bunları bugün konuşmuyoruz. Bu e, yayınları yapalı o kadar çok oldu ki. Hayır, altı dakika oldu ama kısa bir yayın olacak. Çok daha detaylı yapacağız zaten. Her akşam yayın yapacağız. Dünkü resepsiyon fotoğrafını unutmayın. Size eski öngörümü bulup okuyayım. Hatta fotoğrafını aldım bunu. Koymadım daha sevgili arkadaşlar. Şimdi mesela iki bin yirmi dörtte iki Nisan iki bin yirmi dörtte de yazdığım bir e, yine yaşam, mesela iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı işte orada bir liderin tutulmasından iki bin yirmi dört dört Nisan'da yazmışım o öngörüleri. Bakın sismik aktivite artı altı üzeri olarak yazmışım. Madenlerimiz umarım can yakmaz demişiz. Önemli ilaç, gıda, su gibi ihtiyaçların tüketiminin kısıtlanması. Koyayım bunu birazdan sevgili arkadaşlar. iki Nisan iki bin yirmi dörtte. E gördük mü iki bin yirmi beşte pet şişelerle, petlerle su kuyruklarına gireli. Geldi mi su kısıtlaması? Muazzam bir ilimdir astroloji sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya doğu bölgemizde de artı altı üzeri e, sismik hareket beklediğimi de yazmışım. Şimdi aşağıya indiğimde gördüm. sekiz Nisan iki bin yirmi dört tutulması. Ne zaman yazmışız? iki Nisan iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi dört sonbaharı. iki bin yirmi dört sonbahar ekinoksunda ne geldi? Çözüm süreci geldi sevgili arkadaşlar. yirmi bir Aralık iki bin yirmi dörtte Oğlak dönencesine geçtik. Sonbaharı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı ilahi dokunuşlar zamanıdır. Yazı evet bulanık gelebilir. Görmeniz bulanık Billur Hanımcığım normaldir. Çok sağlam gerçekler uçuyor ay altı aleme. Çok gerçekler uçtu. iki bin yirmi dört Ağustos'ta yazdığım post bu sevgili arkadaşlar. Kendini vazgeçilmez sanan isimler için adeta yaprak dökümü başlıyor. Gizlenen, üstü ortaya almaya çalışan gerçekler kendi içlerindeki, kendi içlerindeki, kendi içlerindeki, bak ne güzel yazmışız. İlişkinin fişeğini ateşler. Başladı mı ateşlemeye? Ve maksimum asıl şok edici gerçekler hakkındaki şoklayıcı veriler. Biz kaç yılındayız? iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında çıkar. İlişkilerinin içine ateş salar.
Gizemlerin lordu, yani bir varmış bir yokmuşun gezegeni Neptün, karmanın lordu Satürn buluşması, her kim ne yaptıysa ektiklerini paşa paşa biçer diyor. Unutmayın, kulun adaleti şaşar ama Allah'ın adaleti şaşmaz sevgili arkadaşlar, değil mi? Evet sevgili Mahinur Hanımcığım, işte ben de diyorum ki, şimdi diyorlar ya bugün o astrolog böyle olurdu. Ben bir yıl iki yıl önceden yazıyorum sevgili arkadaşlar. Onlar e, incik boncuk dağıtırken ben incik boncuk dağıtmıyordum. O zaman şimdi bunları size vakti geldiği için okuyorum. Şimdi e, ve muhalefetten bunun bulayım mı burada şimdi sevgili arkadaşlar? Bu birleşme ilk kuruluş anında kendi içlerinde olanların tekrar geri dönüşüyle olacaktır. Evet, dün Ahmet Davutoğlu vardı. Resepsiyondaki fotoğraf. Bir de değil mi Babacan vardı. Birleşmeler başlıyor. Muhalefetten yanlarına güçlü isimleri alarak güç toplamaya çalışacaktır e, hükümetimiz diye. Ne zaman yazmışız? yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte. Şimdi bunların devamı var. Alıp koyacağım sevgili arkadaşlar. Uzun sürecek çünkü ben kısa bir yayın yapacağım. İçine girdiğimiz dondu mu? Herkes de donuk mu şu anda? Rukiye Hanım hadi sen yaz. Sen yazdın ilk önce. Herkes donuk mu görüyor? Donuk da gir-, dö-, e, görenler yayını tekrar girip çıkabilir mi lütfen? Hayır değil yazıyorlar. Bir kere girip çıkın. Halen donuyorsa o zaman Nuray Hanımcığım dondu yazın. Yayın bölünüyor çünkü dağılıyor ne anlatacağım. Sevgili arkadaşlarım, biz iki bin yirmi beş yılına aslında çok büyük olayların fişeğini yakacak göksel fenomenlerle girdik. Mesela bir Venüs-Uranüs karesiyle girdik. Değil mi? Sosyal ve toplumsal ilişkilerin bozulması, Venüs soylu sınıfı, fenomenler, sanatçılar. Şimdi işte sanatçılara şu olur, bu olur, böyle dedim. Ben bildim değil arkadaşlar. Astrolojiyi biliyorsanız, izleyen astrolog arkadaşlarıma da söyleyeyim. Vallahi bazısının sayfasını tak tak açıp atıp gidiyorum. Sanatçıya şu olur tabii ki, ülkenin beşinci evinin içinde Güneşi var, Venüs'ü var, Jüpiter'i var. Bunların hepsini konuşacağız sevgili arkadaşlar. Yıldızlar geçişi Ferdi Tayfur'la başlamıştır zaten. Ee, böyle gündemler var sevgili arkadaşlar, değil mi? Aile yılı var, enkaza dönen aile yılı var. Enkaza dönen ekonomi var. Bak enkaza dönen siyaset var. Kirli siyasetin içinin ateşlenmesini izleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Ve aynı zamanda iki bin yirmi beş yılına biz böyle girdik. E şimdi mesela hatırlayın iki bin yirmi altı yılı içinde, değil mi? Şöyle okuyalım, bölünüyor çünkü sizin yazılarınıza gözlerim kayıyor benim.
Merhabalar, hoş geldin. Çocuğum, psikolojin bozulmasın. Hadi sen yukarı bakalım. Pijamalarını da giymiş. İyi akşamlar. Burada büyükler öngörüler yapıyoruz.
Anne telefonunu kullanmayacaksan
Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, ne zaman yazmışız? on beş Mart iki bin yirmi üç. on beş Mart iki bin yirmi beş, çok pardon. on beş Mart iki bin yirmi beş. on beş Mart'tan sonra neler oldu değil mi? on sekiz Mart'la başladı. Ülkemin halkına Güneşin Koç burcu geçişiyle birlikte yirmi Mart'ta geçecekti Güneşin Koç burcuna geçişi. Adeta yepyeni bir hiperaktivite ve şiddetli bir huzursuzluk yükleniyor. on beş Mart iki bin yirmi beşten sonra neler oldu? Zaten iki bin yirmi beş Temmuz ayı girişinden iki bin yirmi beş Temmuz'da neler oldu? Değil mi? Çözüm sürecinin silah bırakmaları oldu. Artı Selahattin Demirtaş'a ne dedik? Özgürlük mü getirir dedik. iki bin yirmi beş Oğlak Dolunayı Temmuz sevgili arkadaşlar. Daha da fazlası var. Dönüp bakınız siz. Zaten iki bin yirmi beş Temmuz ayı girişinden iki bin yirmi altı kapanışına kadar ne huzur, ne mutluluk, ne maddi, ne manevi refah ben size yok derim. Hele sınırlarını aşmış çarpı üç enerjiyle çalışacak Plüto Kova ay sınır aşımı bir Ekim iki bin yirmi beşe merhaba dediğimizi tekrar hatırlatırım. iki bin yirmi altı da dahildir sevgili arkadaşlar. Ben sevgili halkıma derim ki hop oturup hop kalkmaya şimdiden hazırlanın. on beş Mart iki bin yirmi beş öngörülerimizdir. İşte böyle. Yayın bitti. Güzel diyordunuz. Halen güzel diyor musunuz sevgili arkadaşlar? Borsayı sevgili Kartal. Bak şimdi birçok kişi Jüpiter yengeçe geçince borsanın çok güzel olacağını filan düşünüyorsa büyük yanılgıdadır. Astroloji sayfalarından da bahsediyorum. iki bin yirmi dört, yirmi altı Haziran iki bin yirmi dörtte hatırlayın ne dedik? iki bin yirmi dört sonbaharı ile itibaren, yani Eylül itibariyle Borsa İstanbul'u ve menkul kıymetleri çok konuşursunuz dedi gökyüzü. Hatta bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben bireysel astroloji haritama bakarak iki bin yirmi dört Mayıs ayında, bu benim kendi haritamdır, yatırım tavsiyesi değildir dedim size. Ben kendi hisselerimi zarar edebileceğimi düşündüklerimi sattım. Çocuklarımın geleceği için küçücük aldım, duruyor onlar. Evet, çocuğa altın yatırımı yapmak gibi. Onun haricinde zarar edeceklerimi sattım. Bak astroloji akletmek ne kadar güzel. Şimdi ben oturup dahi bu benim aldığım hisse ne zaman çıkar diye düşünmüyorum. Allah akledenler için çok güzel bir sistem vermiş, matematiksel hesap. Biz e zaten Jüpiter Aslan'a geçince de iki beşe kare yapar arkadaşlar. Yıka yıka vura vura geçecek. İşte onun için tekrar hatırlatayım. Zengin fakirin halinden anlayacaktır.
Mal varlıklarına el konulacaktır. Çok daha fazlası da mal varlıkları, e, herkes tedbirini alacaktır, değil mi? Ayağınızı yorganınıza göre uzatın diye çok yayınlar yaptık. Başınızın çaresini. Güvensizliğin olduğu ortamda sevgili Kartal, çok yakından takip ediyorsun. Çok da bilinçlisin. Teşekkür ediyorum. Gelip çok güzel yorumlar yapıyorsun bize. Güvensizliğin olmadığı, yani güvenin olmadığı yerde yaşam olmaz. Maddi manevi olmaz sevgili arkadaşlar. Güven, riyakatsizliğin dibini yaşıyoruz. Yatırımcı mı gelir yahu? Olan yatırımcılar da kaçar zaten. Yani onun için e, şafak vakti operasyonları, mal varlıklarına el konulanlar bu haftada, bu ayda daha fazla olacak. Terazi burcundaki yeni ay, değil mi? Satürn'de mesela ülkemizin inşaat şirketleri, köprü yapanlar, ihale yapanlar, hadi bakalım izleyelim hep birlikte. Satürn'ün mealinin içine bunu da alabilirsiniz. Maden şirkette, şirketleri, değil mi? Ülkedeki üst sınıftaki yaşlı kişiler, babadan oğula kalma şirketler diye iki bin yirmi beş girişiyle örnek verdik. Koç gibi, Sabancı gibi, değil mi? Babadan oğula, at, Satürn atalardan kalma şirketleri olanları da konuşacağız sevgili arkadaşlar. Mesela bugün, değil mi, gördüm ben ülkenin en zengin isimlerini. Babalardan kalma şirketleri de babadan oğula devir Satürn'dür sevgili arkadaşlar. Ülkenin güneşi, hep diyorum ya, kimlik sahibi soylu kişiler olarak sadece e, hani lideri kralı olarak almayın, yöneticisi, iktidar partisi olarak. Kimlik sahibi soylu kişiler, ülkedeki e, sevgili arkadaşlar sanatçılar, değil mi? Kimlik tanınmış kişileri güneş olarak alırsanız bunların başına gelecek felaket. E, ülkenin Satürn'ü, ilerletilmiş Satürn'ü de iki derece Akrep burcunda. Satürn Plüto dikleşmesi tutuklanmaktır sevgili arkadaşlar zaten. Kendi hayatınızda da dikkat edin. Cezadır sevgili arkadaşlar. Satürn'le ülkedeki inşaat şirketleri, restore edenler, e bunları da böyle ihale alan firmaları da alabiliriz o zaman. Bunları lütfen bir kenarıya not yazın sevgili arkadaşlar. Not alın. Ben çünkü çok anlatmayı seviyorum. Ben çok yazmam. Onun için burada kitap gibi aslında ne öngörüler yapıyoruz iki bin yirmi ikiden beri. Hepsi de e, üzgünüm astroloji çalışıyor diyelim. E, Rabbim müsaade ettiğini kadarını okuyoruz. Asiller arasında itiraflar başlayacak sevgili arkadaşlar. Bu kişilerin gayrimenkulleri, değil mi? Benim dedikleri mal varlıkları, değil mi? Yalıları, yatları, banka hesapları, neleri varsa şirketleri, bunlarla ilgili gayrimenkullerine zarar gelmesi, israf olmasıdır sevgili arkadaşlar. Bazı ailelerin der ki eski alim yer terazi burcunda üçüncü, evet aynen öyle, öyle dedik değil mi Selvi Hanımcığım? Bak yakinen takip edenler bu öngörüleri biliyor zaten. Maden firmaları alabiliriz Satürn, kömür ocakları, Satürn sevgili arkadaşlar, Satürn ekonomideki daralma, Satürn Jüpiter dikleşmesiyle girdiysek ülkeyi uçurmayı, kaçırmayı, safsataları işte siz de böyle e, lütfen bir kenara koyunuz diyorum.
İşte onlara da geliyor sıra sevgili Nuray. Sevgili Nuray Hanımcığım, onlara da geliyor diyor gök kubbe. Jüpiter değil mi? İnançlarımızı gözden geçireceğiz. İnançlı dediğimiz üst sınıf kendini sorgulayacak ama benim damadım çok vergi veriyor deyip mafya babaları Plüto onlarla oturup kalkmayacak. Kızlarına değil mi? E, Jüpiter, Sayın Ali Erbaş, İsraf etmeyin diyorlar. İsrafı dibine kadar yaşıyorlar. Deizm de geliyor sevgili arkadaşlar. O da ne zamandı? Hatırlayın, iki bin yirminin kapanışındaki yay dolunayında konuşacağız. Yay yeni ayında pardon, yirmi sekiz derece sevgili arkadaşlar. Masalar dağılıyor. İkizler Burcu'nda da çok sert bir yeni ay var. Üzgünüm, yine güzel haberlerle gelemedim. İşte onları sorgulayacağız. Onlar ya benim ilgilendirmiyor. Ben ibret alıyorum. Bak ben faturamı da kesiyorum. Gelen arkadaşlarıma da söylüyorum. Buraya mutlaka yazınız. Hem de devlet bankasına, Ziraat Bankası'na ne güzel faturamı da koyuyorum. Sonra diyorlar ki danışmanlık ücreti çok. Hiç de çok değil. Oradan yüzde yirmi ben devletime vergi veriyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten de çok değil, öyle on bin liralar, on beş bin liralar uçuk rakam alan arkadaşlarımız var. Hiç görmüyorsunuz galiba. Üzerine de yazıyorlar. Bizim danışmanlık ücretimiz on beş bin lira, yirmi bin lira. Hatta çok isimli yapmışlarının dolar üstünden verdiği de var sevgili arkadaşlar. Ben banka, devlet, Ziraat Bankası'yla, bak devletin bankasıyla da çalışırım. Ben veriyorum vergimi, vermeyen düşünsün. iki bin yirmi beşi kapatırken vergi rekortmenlerine şeytanın aklına gelmez. Bir e, gazetecimiz demişti ya, şeytanın aklına gelmeyen, ya bu ülkeye şeytan niye uğrasın? Satürn, büyük malefik. <laughs> Zaten bizde var sevgili arkadaşlar. Vergi rekortmenlerini, değil mi? YouTuber'ları, ülkenin az sorunu varmış gibi çok daha fazlasıyla insanı da e, sevgili arkadaşlar göreceğimiz bir dönem geliyor. Dünya astrolojisi yapıyoruz. dört on aksındakini konuşuyoruz. Dünya astrolojisi yapıyorsak bizim ülkemizin dokuzuncu evini konuşuyoruz sevgili arkadaşlar. Jüpiter, inançlar, bunları konuşuyoruz. Biz siyaset yapmıyoruz. Asiller sınıfına vakit geldi diyor. Onun için zengin de fakirin halinden anlayacak diyor. İsraf olacak bizim ülkemizde. Umuyorum bir ulusal harcama sebepli gelmez bu giderler sevgili arkadaşlar. Savaş ekonomisini konuşacağız değil mi? Dön bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk iki tarih tekerrürden ibarettir, kimse unutmasın. Soylu dediğimiz sınıfın başına gelen beladır, nusubettir. Ee, Terazi burcunun üçüncü dekanında gerçekleşecek yeni ay. He bir de bunun dolunayı olacak. iki bin yirmi altı şenlik, iki bin yirmiye girmeden söylediğimi söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Giyinmeni istiyorum. Hadi bakalım. Oğlak tarafımı çıkartmayınız küçük bey.
Belalar mülklerin hasarıdır. İşte sismik hareket riskimiz de üzgünüm ki çok fazla. Üzgünüm sevgili arkadaşlar. Ee, bu içine girdiğimiz döngü, yani hele iki bin yirmi altı yaz ayı direkt vurarak gelebilir. Ay düğümlerinin tam aksına e, geliyor. Sismik hareketler formülleri. Hazinede iyi değil dedik durumlar. Görüyorsunuz işte. Dünyada arka, artan çirkin işler, dünyada artan yağmacılık sevgili arkadaşlar. İnkarcılık, yağmacılık, işte bunlar birer değil mi? Al oturt. Ben eski alimin diliyle yazdım yağmacılık diye. Demek ki o zaman işte insanların mülkünün alınması falan yoktu. Ben eski alimlerin bilgilerini size naklediyorum. Alıp işliyorum sevgili arkadaşlar. Dünya genelinde diktaca yönetimlerdir. E, diktaya çok açık bir zamandayız. Çok despot liderler göreceğiz. Yine size şunu yapayım. Ay ay biliyorsunuz çalışıyorum. on iki Ekim sonrası da sokaklara, caddelere hayli dikkat çekiyor olacak. Lider çağrısı olacak yine. Her lider, çok lider çağrısı. Ne dedik? Son dakika haberleri olacak iki bin yirmi beş yılında bolca ve lider çağrısı. Ee, Özgür Özel'i gördük değil mi? Sayın ülke liderimizin e, kızgınca açıklamalarını da gördük. Üzerine e, işte sinevizyonlarda e, verilen lider terör örgütünün lider çağrısını da gördük sevgili arkadaşlar. Yazmışız bunları. İşte bunların vaktidir diyor. Hayli gerginliklerin olması normaldir. Süper e, bir dolunay. Bol bol bu süper dolunayı dolduracağız, boşaltacağız, güzel güzel konuşacağız sevgili arkadaşlar. Kulüp başkanlarına da sıra gelecek. Satürn ne dedik işte? İhaleler, köprü ihaleleri. Bak köprüleri çok konuşacağız. Merkür Uranüs zaten halen karşıtlığını yaşıyoruz Solar Return haritada. Değil mi? Fatih Altaylı dün halen tutukluluk hali devam ediyor. Merkür Uranüs gazeteciler. Hatırlayın iki bin yirmi dört sonbaharı. Ee, ideolojilerini ortaya koyanlar aforoz edilir dedik sevgili arkadaşlar. Aforoz edilir. Evet artık değil mi? Dallas, Dallas geçti, dökülüyor sevgili arkadaşlar. İlk karışıklık, ilk ifşalar. E şimdi bir bakın bakalım. Olduğu için artık ben gözlemliyorum. Olduğu için de şimdi eski yaptığım öngörümü tekrar üzerinden geçiyorum. Ve e, hani ne dedik? E, iki bin yirmi beş kapanışına doğru sinyallerini alacağımız siyasi yasaklılar ve hiç alışık olmadığımız isimlerin yargıya sevk edilmesi, değil mi? Hiç alışık olmadığımız isimler. E hadi gelin siz bakalım yazın. Dünya genelindeki sarayları ve sarayların eşraflarını konuşacağız. İlk ayaklanma İran'dan gelecek. Yine hatırlatayım sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benim çıkmam gerekiyor. Beğenilerinizi üç yüz altmış dört kişiyiz.
Beğenilerinizi ve yorumlarınızı ulaştırın. Acayip yalan haberlere hazırlıklı olun. Bu kendi aranızda da Merkür Neptün yüz elliliği var arkadaşlar. Merkür Plüto varsa yol kapanması, köprüde tehlike arz eden olaylar da, yani bir sürü olay. Evet, Müşerref Hanım yazmış Kehf suresini okuyalım diye. Bolca sadaka verin. Ben size yaklaşık üç ay önceydi değil mi? iki bin yirmi beş ilkbaharıydı. İlk defa böyle geliyorum dedim. Çünkü yeni e, gireceğimiz Solar Return haritamız, lütfen Fetih Suresi okuyalım ülkemiz için, insanlık alemi için. Birbirimize dua edelim ilk defa diye geldim sevgili arkadaşlar. Sevgili Salman, bak ne olur soyadı Ağaoğlu, inşaat firmaları dedik değil mi? Satürn ülkedeki inşaat firmaları. Selman Ağaoğlu, sıra herkese ve her şeye geliyor. Herkese ve her şeye geliyor dedirtti benim gökyüzü, baktığım gökyüzü. Niye Almanya tetikte? Son dakika Almanya'da ilgili öngörülerimiz var biliyorsunuz Mine Hanım. Öngörülerimizi yakından takip edenler lütfen bize göndersin. Ee, bu öngörünüz olmuştur diye. Kendinize iyi bakın ee, sevgili arkadaşlar. Evet, bol, e, az sadaka büyük belayı def eder. İnancımızdan biz sapmayalım. Hani diyorsunuz ya, yok o inancı bu. Kim ne hak ettiyse onu yaşayacaksa herkes kendi e, hak edilmişliğini yaşar. Ama şunu tekrar söyleyeyim. Bu ülkenin Plüto sekizinci evinden geçiyorsa, tekrar hatırlatayım. Plüto görmezden gelmediklerinin acı bedelini ödetir. Görmezden geldiklerinin. Neyi görmezden geldik değil mi? Görmezden geldiklerinizin acı bedelinin e, ödendiği akslardan bir tanesidir. Aydınlanmak için umuyorum acı bir bedel ödemeyiz diyorum. Son yaklaşık iki yıldır söylediğimi tekrar hatırlatırım. Onun için bu aydınlanmanın içine sismik hareketi de alabiliriz değil mi? Sevgili arkadaşlar, bu bizim hakkımız, hakikatimizdir. Aynen öyle sevgili Billur Hanım. Siz de e, lütfen haklarınızı helal edin. Gelip burada emek veriyorsunuz. Halen sismik hareketlerin çok yüksek olasılıkta olduğunu hatırlatmak isterim. Herkes üst level'da üstüne düşen tedbirini, düdüğünü, çantasını alsın arkadaşlar, hazırlasın. Hayli sarsıcı günlere geldiğimizi e, unutmayın. Aralık, Kasım, Ekim, üzgünüm. Bundan sonrası hop oturtur, hop kaldırır. Bundan sonrası can yakar sevgili arkadaşlar. Özellikle ben diyenlerin egolarını çok kötü eritecektir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şöyle değil mi? Ben de bugün atama örnek aldım. Onun gibi masamın, diğer masamın başına geldim sizlerle.
birlikte buluştum. Çok biz e, yad edeceğiz bu insanları. Tekrar hatırlatırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yarın bekliyorum canlı yayına. Erol Hoca'yla yarın yapacağız. Zaten dolunay, hem de süper dolunay. Çok uykusuz bırakır sevgili arkadaşlar. Onun için kahveleri, çayları alın. Uzun uzun gelin tarihte neler olmuş birlikte masaya yatıralım. Hoşça kalın. Sizlerin de kulaklarına sağlık. İyi geceler.